Bir kenarı üç x artı dört birim olan bir karenin sol tarafından üç birim katlıyor. Bu katlanmış hali. Sonra da üst tarafından x eksi bir birim aşağıya doğru katlıyor ve son hali bu olmuş oluyor. Şu kat izlerinden kestiğimizde soldan katlananla üstten katlananın üst üste geldiği yer burası ve hiç kat izinin olmadığı yer burası. Bu ikisinin alanlarının farkını istiyor bizden. Biraz daha durumu görselleştirirsek eğer, bu bizim üç x artı dörtlük karemiz. Sol tarafından üç birim katlıyorum ve yukarısından x eksi bir birim katlıyorum. Ben bunu üç katladığımda üç kulakçığın kendisi, üç de gölgesinin diyelim düştüğü yer, altı birim küçültmüş oldu burayı. O zaman bizim şurada hiç boyasız olan, kat izi olmayan yerimiz kenar üç x artı dört idi. altı çıkaracağız. Eksi altıdan o zaman bu kenar üç x eksi iki olmuş olur. Geldim diğer kenarına. X eksi bir katlıyorum. Bir kendisi bir de gölgesinin düştüğü yerden iki x eksi iki olmuş olur. O zaman kenar üç x artı dört idi. Ben bundan iki x eksi ikiyi çıkarıyorum. Burada çıkarma işleminde özellikle şu eksi eksi artı olacak. Onu dikkat edelim. Burası üç x artı dört eksi iki x artı iki olmuş olur. üç x'ten iki x çıkarsa x artı iki artı dört artı altı olmuş olur. O zaman şu hiç kat izinin olmadığı alanı hesaplarsak eni boyu ortaya çıkmış oldu. O zaman alan boyasız diyelim. üç x eksi iki ile x artı altının çarpımıdır. Burada birinci ile birinci, birinci ile ikinci, ikinci ile birinci, ikinci ile ikinci çarpımlarını yapıp benzer terimleri topluyorduk. Ama kısaca ben yazıyorum sonucunu. üç x kare Eksi on iki gelecek. Orta terim ise on sekiz eksi ikiden artı on altı x olacak. Burası şu boyasız alan. Şu küçük alanı da hesaplayıp ikisinin arasındaki farkı hesaplayacağız. Şimdi küçük alana gelirsek, şöyle katladığımız kağıttan burasını üç birim katladık. O zaman şurası hala üç birimdir. Burasını x eksi bir katladık. O zaman burası hala x eksi birdir. Yani şurası üç, şurası da x eksi birdir. O zaman boyalı alanı hesaplarsak bir kenarı üç, bir kenarı da x eksi birdir. Hesaplarsak alanım üç x eksi üç olmuş olur. Şimdi alanlar arasındaki farkı bulabiliriz. Büyük alandan küçük alana çıkarıyoruz. üç x kare artı on altı x eksi on ikiden üç x eksi üçü çıkaracağız. Yine çıkarma işleminde şuraya dikkat edelim. Burası eksi üç x artı üç olarak açılacak bu parantez. O zaman işlemimizin sonucunu yaparsak x kare ile benzer terim yok. Bu aynen kalır. üç x kare. Herhangi bir toplama çıkarma işlemi yapılamaz. on altı x ile eksi üç x benzer terimlerdir. on altıdan üçü çıkardım. Artı on üç x eksi on iki artı üç eksi dokuz. Yani cevabımız üç x kare artı on üç x eksi dokuz olmuş olur.